Devlet başkanı olan biri ve özellikle
Yazar Sevan Nişanyan, Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik skandal imalarda bulundu. Sosyal medya üzerinde yaptığı sohbette yüksek libidosuyla tanınan bir kişi neden çok sayıda kız çocuğu evlat edinir? Bu kız çocuklarıyla Dolmabahçe ve Çankaya'daki özel dairesini paylaşıyor. İfadelerini kullanan Nişanyan'ın infial yaratan cümlelerine tepki yağıyor.
devlet başkanı olan biri ve özellikle yüksek libidosuyla genç yaşından itibaren maruf olmuş bir kişi, A. Neden çok sayıda kız çocuğu evlat edinir? Erkek çocuk yok, kız çocuğu evlat edinir. Erkek çocuk olsa hadi diyeceksin kendi evladı olmadığı için miras bırakacak birisi falan falan gibi bir düşünce. Hep kız çocukları e, evlat edinmiş. Ve ikincisi bunlar, bu kız çocukları onunla onun özel dairesini paylaşıyor. Yani geceleri onlarla yalnız kalıyor devlet başkanı. Bu kabul edilebilecek bir durum mudur, değil midir? Artık onu sizin takdirinize bırakıyorum. Yani işin ayrıntısını bilen kimse doğal olarak yok. Dolayısıyla burada e, bir iddiada bulunmak e, fazla olur. Fakat şey, yani Dolmabahçe Sarayı'ndaki ve Çankaya'daki özel dairesinde, yatak odasının bulunduğu dairede yaşıyor bu çocuklar. Bugün bir devlet başkanı veya üst düzey siyaset adamı böyle bir yaşam tarzına sahip olsa insanlar ne düşünür? Ne tür itirazlar dile getirilir? Düşünmek lazım.